Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Cumhur Taşkın'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın Bakanım, çok değerli milletvekili arkadaşım, değerli il başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım, çok değerli milletvekili adayı arkadaşlarım, aday adayı arkadaşlarım, çok kıymetli belediye başkanlarımız, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli kadın kolları yönetimleri, gençlik kolları yönetimi arkadaşlarım, çok kıymetli mahalle başkanlarım, kıymetli sivil toplum örgütlerimizin çok değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, ben de sizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Aday tanıtım programımızın hayırlı olmasını diliyorum. Programı düzenleyen, emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Evet, biraz önce Sayın Bakanımız çok güzel bir konuşma yaptı. Allah razı olsun kendilerinden. Bize ayrı bir Mersin'imize enerji getirdi. Sağ olsun, var olsun. Değerli kardeşlerim, çok kritik, çok önemli yeni bir seçim sürecini hep birlikte yaşıyoruz. Öncelikle ifade etmek istiyorum ki yirmi altıncı ve yirmi yedinci dönemde memleketimiz Mersin'e, siz değerli hemşehrilerime milletvekili olarak hizmet etme imkanını bizlere bahşeden Yüce Rabbime binlerce şükürler olsun. İkinci olarak şahsımıza güvenerek siz değerli kardeşlerime hizmet etme güvenini bizlere tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, dünya lideri Tayyip Erdoğan'a minnet ve şükranlarımı arz etmek istiyorum. Değerli hemşehrilerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde iki bin on beşte aldığımız görev, bu görev ve sorumluluk bayrağını iki dönem şerefle taşıdık ve bugünlere geldik elhamdülillah. Sekiz yıldır büyük bir onur ve gururla yapmaya çalıştığım milletvekili görevimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle yeni arkadaşlarımıza devrediyoruz. Bu vesileyle yirmi sekizinci dönem milletvekili listemizin Mersin'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çok değerli bakanımız Sayın Doktor Nurettin Nebati Bey'in öncülüğünde birbirinden kıymetli milletvekili adayı kardeşlerimi ayrı ayrı tebrik ediyor, başarılar diliyorum.
Değerli kardeşlerim, her güzel şeyin bir sonu var muhakkak. İnsanlar fani, makamlar geçicidir. Bizim için en büyük makam aziz milletimizin gönlünü kazanmak, en şerefli görev de aziz milletimize hizmet etmektir. Bu şerefi bu kardeşinize yaşatan Yüce Rabbime sonsuz şükürler olsun. Sekiz yıl boyunca birlikte çalıştığımız milletvekillerimiz, il ve ilçe teşkilatlarımızın başkan ve yöneticileri, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, kısacası çaycısından en üst yöneticisine kadar tüm kardeşlerime verdikleri desteklerden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizden helallik istiyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bir tek amacımız var, o da Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır. Biz her zaman her türlü göreve hazırız. Her daim partimizin, teşkilatlarımızın emrindeyiz evvelallah. Bunun için herhangi bir sıfatımızın olmasına da gerek yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde bu kutlu davanın bir neferi olarak gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, bizim görevimiz çalışmaktır, çalışmaktır, çalışmaktır. Sefer bizden, zafer Allah'tandır. İnşallah zaferimiz de pek yakındır. on dört Mayıs'ta on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızı güçlü bir şekilde yeniden seçecek, Cumhur İttifakı olarak da meclis çoğunluğu elde edeceğiz inşallah. Yaklaşmakta olan Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Evet, kıymetli vekilimize bu güzel hitaplarından dolayı bizler de çok teşekkür ediyoruz.